Herkese merhaba arkadaşlar. Sağ turdayız. Denize 300 ya da 400 metre mesafede. 3 tane villanın kullandığı küçük bir site içerisinde. Sitede denilebilir arkadaşlar. Çünkü ortak havuzlu. Denize dediğim gibi çok yakın, yürüme mesafesinde güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Buranın satış rakamı 2 milyon 300 bin TL. Şimdi videoyu izleyeceksiniz. Beraber evi gezeceğiz ama onun öncesinde kısa bir tanıtım videosu izleyeceksiniz. Ondan sonra evi geziyoruz. Evet, tanıtım videomuzu izlediniz. Dediğim gibi bir tane villadan oluşan küçük bir site gibi düşünülebilir. Burası araç girişi ya da yaya girişi ama burayı ikiye ayırabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Zaten arkadaki villanın tamamen ayrı bir girişi var. Bu villa da ayrılabilir. İki villa da ayrı girişli olabilir. Yapılabilir. Çok zor bir şey değil. Ön tarafta böyle bir salondan çıkabileceğimiz bir bahçe terasımız var. Veranda haline getirilebilir. Üstü kapatılarak, pergole ile kapatılarak veranda haline getirilebilir. Ön tarafta yeşil alanımız oldukça geniş. Hobi bahçesi olarak kullanılabilir. Burada damlama sistemiyle sulama sistemi konulmuş arkadaşlar. Burada da zaten herhalde burayı yan komşular büyük ihtimal bir ekip biçmiştir. Domates, biber dikmiştir büyük bu sistemi. Bunlar da kurdurmuş ama şu an bir tanesi satılık arkadaşlar. 3 tane toplamda. Diğer ikisi satıldı. Diğer ikisi satıldı. Burada da ortak kullanım bir havuzumuz var. Köşe konumda olmasından dolayı bu bahçe alanını kullanabilirsiniz. Geniş bir havuzdan bahsediyorum. 30 metrekare civarında bir havuz var. Şimdi biz burayı izleyeceğiz. Biz bu villayı izleyeceğiz. Burası ve burası satıldı. Buranın zaten kendine ait bir girişi var burada. Görüyorsunuz. Bununla hiçbir bağınız yok sizin. Sizin girişiniz de ön taraftan oluyor. Ama tabii ortak kullanım bir havuz olduğu için arkadaşlar sonuçta bir yerleri duvar örüp ayıramazsınız. Ancak belli ölçülerde bahçe kullanımını ayırmanız mümkün. Konuşarak yapılabilir şeyler çünkü bunlar. Genelde zaten burada oturanların tamamı da yurt dışı bildiğiniz gibi. Dubleks bir villa. Güzel bir villa. Giriş kısmımızda bir engelli rampası var. Girdiğimizde sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri, mutfağı görüyorsunuz. Sol tarafımızda da girişin solunda da salonu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir mutfak olmuş. Neden derseniz sade, beyaz, bembeyaz hatta. Yani dolap kapakları mat beyaz, tezgah beyaz, yerler beyaz, karşı duvarlar beyaz, çok güzel olmuş. Ben müteahhit firmanın yerinde olsaydım siyah bir musluk kullanırdım. Çok daha güzel olabilirdi. Çünkü siyah beyaz birbirini tamamlayan renkler bence. Devamında da salonumuz var. Salon da gayet geniş, kullanışlı. Güzel bir salon. Hemen ölçüsünü almak istiyorum. 6.72'ye 6.72'ye 3.88 arkadaşlar. 6.72'ye 3.88. Burada da böyle bir dolap yapılmış. O kolonla ara duvar arasında bir boşluk kalmış. Orayı bu şekilde değerlendirmişler. Bence güzel olmuş. Burada da televizyon ünitesi olarak düşünülebilecek bir alan var. Çünkü televizyon tesisatı burada. Az önceki bahsettiğim kısım da burası arkadaşlar. Bahçe terasımız. Çok güzel. Gerçekten kullanışlı. Buraya masa sandalye yatırılabilir, oturulabilir. İstenirse veranda haline getirilebilir. Ya da pergole ile kapatıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Artık bu size kalmış tercihler arasında. Buzdolabının içini de ölçmemi çok istiyorlar. Bunu da ölçmek istiyorum. 80 santim. Yani 90 santimlik buzdolapları buraya olmaz. Bunu da dipnot olarak geçelim. Girdiğimizde giriş kapısının burayı göstermeyi unuttuk. Buranın kulpları gelecek ama burada güzel bir vestiyerimiz var. Biraz açılması zor şu an, kulplar olmadığı için açıp gösteremiyorum. Ama buraya vestiyer olarak düşünülmüş, yapılmış, güzel de olmuş arkadaşlar. Dubleks bir villa. Üst katta 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenin hemen karşısında geniş, kullanışlı güzel bir banyo lavabo var ve temizlik şart bu ev için. Seramik seçimi çok güzel olmuş. Gerçekten ideal bir seramik seçimi olmuş. Gözü yormuyor. Bütün odalarda da bu arada dolaplar hazır. Dolap almanızı gerektirecek bir durum yok bu evde. 3.41'e 3 metre boyutlarında bir oda arkadaşlar. Dolaba kadar olan kısmı ölçüyorum. Dolabın içeriğini ölçelim hatta. Dolap kaç santim ona da bakalım. 1 metre dolabın sadece derinliği var. Bakar mısınız? 1 metre dolabın derinliği var. Çok ideal aslında bu. Eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir dolap. Üst tarafında da yine kapakları mevcut. Gayet kullanışlı.
Yan tarafında bir oda daha var. Diğerlerine nazaran biraz daha küçük bir oda burası. Ama kullanışlı güzel bir oda yine. 3 metreye 3 metreye 3.74 arkadaşlar. 3 metreye 3.74. Burada da dolap yapılmış. Evin her yerinde beyaz renk kullanılmış. Çok da güzel olmuş. Spotlara kadar, led aydınlatmaya kadar beyaz renk tercih edilmiş. Gayet güzel olmuş. Sadece kapı çerçeveleri antrasit gri ve elektrik prizleri antrasit gri. Burada da bir odamız var. Burası da yine güzel, geniş, kullanışlı bir oda ve burada da dolap görüyorsunuz. Keşke dolabın renkleri değişik olsaydı. Mesela oradaki farklı, buradaki ahşap rengi de olabilirmiş. Ama tabi değişebiliyor bunlar. Bunlar ufak detaylar arkadaşlar. Sonuçta ufak tefek zevk farklılıkları olacaktır. Mesela ben ahşap rengini seviyorum dolaplarda ama çoğu ev bakmaya gelen misafirlerimiz de beyaz renk istiyor. Mesela mat beyaz bu sene çok tercih ediliyor. Mat beyaz. Hatta Bülent abim vardı Almanya'dan, daha önce de muhabbetini yapmıştık. Mat beyaz istiyordu her şeyi. Burada da böyle bir balkonumuz var. Bu odadan da bu odadan da çıkabiliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi ön tarafımız yol arkadaşlar. Köşe konumdayız. Yan tarafımız arsa değil, yeşil alan. Yan tarafımız arsa değil, yeşil alan. Gayet kullanışlı güzel bir site diyelim. Çünkü güvenlik kameraları gördüğünüz gibi takılı. Kendinize ait bahçeniz var, havuzunuz var. Denize 300-400 metre mesafede yürüyerek gidip gelebileceksiniz. Bunlar çok avantajlı. Sessiz, sakin, huzur dolu bir yer. Yaz kış oturabilirsiniz. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bu aralar çok sıcak olmaya başladı arkadaşlar. Tekrardan şu an 35 derece. Kendinize çok iyi bakın.